Evet, herkese kolay gelsin. İyi günler. Şöyle bir kartımız var. Demirdöküm klima iç ünite kartı arkadaşlar. Şöyle inceleyelim. Evet, müşterimiz kendisi getirdi bunu. Arızamız hiçbir şekilde çalışmıyor. Ses yok, ekran yok, ışık yok. Evet, tamiratını yapacağız, testini yapacağız, çalıştıracağız kartımızı. Evet, İstanbul Kartal'dayız. Beyaz eşya, klima, endüstriyel cihazların elektronik kartlarını tamir etmekteyiz. Herkese iyi günler. Evet arkadaşlar, tamirat işlemi bitti. Hayırlı uğurlu olsun. Çalıştıralım kartımızı. Evet, müşterimize teslim edeceğiz. İstanbul Kartal'dayız. Beyaz eşya, klima, endüstriyel cihazların elektronik kartlarını tamir etmekteyiz. Herkese iyi günler.